Makale yazarken nelere dikkat edilmeli? Makale yazarken dikkat edilmesi gereken pek çok nokta vardır. Bu noktalardan başlıcaları şu şekilde sıralanabilir. Makale yazarken yazılacak konu ile ilgili ön araştırma yapılmalı. Yazılacak konu ile ilgili farklı kaynaklar ve varsa rakip siteler incelenmeli. Makalenin yazılış amacına yönelik bir dil kullanımı benimsenmeli. Yazının hangi alt başlıkları içereceği belirlenmeli ve bu alt başlıklar doğru şekilde sıralanmalı. Belirlenen anahtar kelimeler varsa bu anahtar kelimelerin kullanım yerlerine ve kullanım şekillerine dikkat edilmeli. Yazıda okuyucuyu sıkacak şekilde tekrara düşülmemeli, bilgiler açık ve net, anlaşılır bir biçimde sunulmalıdır.